Ali Asaf geldi mi hemen kaçıralım. Korkasay. Okudukay. Osay. Okudukay. Osuray.
Bak. Kerem orada mı? Gel yukarı. Gel yukarı. Ali, ay, Ali Asaf yukarı gel. Yukarı gel. Yukarı gel. Ali Asaf yukarı gel. Neredesin? Yavrum. Kıyamam sana. Oh, yavrum. Yatıyor.
Bak sessiz olun.
Lan birisi geldi. Hasan sessiz ol.
Ya oğlum neresi gelmemiş? Aspirin oynuyoruz. Kerem'in aspirin. Doktorum. Doktor. Üç, birinci doktor benim.
İkinci.
İkinci Ali. Üç, üçüncü Asaf. İ, e, dördüncü A, A, Kerem. Be, beşinci de Elif. Hadi aspirin. Aspirine biz aspiros diyoruz arkadaşlar. Reklam yoktur. Evet. Hadi dizi. Vili vili. Verin ben tutuyorum. Ver telefon bende.
No.
Geç o zaman. Geç. Geç olmasın. Elif geç.
Oy.
Aspirin oynamıyor mu? Şş, Ali! Kaşınmasın o zaman bak.
O çocuk küçük.
Tamam hadi. Hadi hadi.
Sensiz gösterin. Ben ben ben
Eee, video kaydı var. Dur dur. Hilal abla, Asaf gör, Asaf gördün. Asaf gördüğün üzere küfür etti. Şimdi sana söylemeye geliyoruz.
Annemi nasıl götürüyor?
Annene göstereceğiz bu kaydı bu arada. Dur dur.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben oynamayacağım bu arada.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Bir dakika.
Angararım, zumbararım.
Arkadaşlar o zaman dur Kerem bana tut telefonu. Kerem.
Bir elli beş sayında.
O zaman a, o zaman aldım verdim ile maça geçiyoruz. Aldım verdim ile maça geçiyoruz. Haydi.
Haydi. Evet arkadaşlar maça.
Kim benimle aldım verdim yapıyor?
Ben.
Ben maç oynamayacağım.
Oyna o zaman.
Abi aspirin ya. Ali yapıyor, Ali yapıyor. Ali geç.
Kaleci kim bu arada kanka?
Sen kaleciyle oynuyorsun.
Ben olayım mı? Ben
Mal oğlum burası değil mi?
Aldım.
ben, ben olayım mı?
Hayır.
Elif tamam sen olursun ama takım alamazsın, veremezsin.
Hayır ya.
Sen beni yenemezsin. Alamıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Beşiktaş. Galatasaray Spor Kulübü.
Bastı. Kanka bastı.
Bastım.
Bastı.
Kerem, Kerem.
Oynamıyorum.
Tamam Elif. Asaf, tamam Asaf.
Ya maçı oynamayacağız ya.
Tamam sen kimi alıyorsun?
Abi aspirin olalım ya.
O, tamam doktor benim. Tamam geç, geç. Elif sen de aspirin.
Benim yerim burası. Oğlum ben oyunu bilmiyorum ki.
Gel gel sonra anlatırız hadi.
Kerem çok kolay. Birisi böyle yapıyor sonra da birisi sayı söylüyor.
Hadi.
E, doğru sayıyı bulduğunda gel.
Hadi topu. Hayır.
Gel versene bir şey yapmayacağım.
Bir daha sayı söylüyor.
Bir şey yapmayacağım.
Hayır.
Elif geç beş kişi top oynayalım.
Bir şey yapmayacağım.
Hayır.
Bir şey yapmayacağım valla.
Hayır ya.
Sen kimle kim takım olmasını istiyorsun?
Bakacağım.
Ya ben oynamayacağım.
Maç oynayalım kanka ya.
Tamam maç oynayalım, sen oynama.
Topu da vermem. Topu da vermem.
Lan niye çağırdın bizi?
Aferin oynayın.
Ama kanka top oynayalım kanka maç ya.
Lan bir dakika niye çağırdın bizi o zaman? Bir dakika niye bizi çağırdın o zaman, gel gel top oynayalım.
Evet Elif.
Ben top oynayayım diye çağırmadım.
Biz onun için.
Ben de dedim şurada. Oyun oynamayacağız, top oynamayacağız dedim. O zaman size top vereyim, siz oynayın.
Tamam.
E tamam.
Ben kimi alıyorum? Ben Asaf'ı alıyorum.
Benim beni algıla.
Hayır ben Asaf'ı alıyorum.
Hayır. Siz ikiniz oynayacaksınız. Biz de aspirin oynayacağız. Öyle mi?
Asaf sen bendensin. Benim takımım.
Asaf siz ikiniz oynayacaksınız, dördünüz oynayacaksınız hepiniz, ben oynamayacağım.
Bu hakem olsun.
Elif, tamam Elif hakem olsun kan.
Elif hakem olsun abi.
He, hakem olsun.
Kamera da onda dursun.
Evet kanka. Kamera onda dursun.
Yani.
Bak kamera bende dursun.
Ali mal mısın? Oyuncusun sen.
Aynen kanka. Sen futbolcusun oğlum.
Sen Kerem'i alıyorsun, ben de Asaf'ı alıyorum.
Hayır.
Lan niye niye?
Oğlum o zaman maç iptal o zaman. YouTube iptal.
Harbi oğlum.
YouTube iptal o zaman.
YouTube iptal o zaman.
O sorun mu lan?
Oğlum kaldı dört dakika bir şey ezan okunmasına.
Lan altı altı dakika kaldı lan. Kanka bak.
Bak hadi oynayalım.
YouTube kanka bitiyor mu? Bitiyor video.
Ya ben abimi alırım.
E tamam.
Olmaz öyle. Aldım verdim yapacağız, kişi seçeceğiz.
Evet.
Hayır. Ben Asaf'ı alıyorum, sen de Kerem'i alıyorsun.
Ya kanka o zaman YouTube iptal. İp, YouTube iptal o zaman kanka. yedi, yedi dakika kaldı.
Lan sen de Kerem, ben de Asaf. Eşit. Tamam. Ver topu sen. Tamam. Ver Elif. Kameracı Elif.
Al.
Ha, ha.
Şimdi ben bunu neye koyacağım?
Sen bana vereceksin.
Elif'e ver Elif'e.
Bak.
Ananı. Neyi kırdın sen?
Ananı.
Topu duvara atacağım yere kırmaya geldim. Tamam.
Bak böyle tut.
Tamam.
Hadi al. Hadi.
Görünüyor mu?
Çıkıt çıkıt çıkıt.
Kerem, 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 Kerem. Tamam. Ver, ver, ver. Ver.
Evet arkadaşlar şu an şöyle göstereyim. Camideyiz. Perfect. <laughs> Ne oluyor lan?
Klima çalışıyor. Ha, elektrikler.
Bundan kan bak ya.
Elektrikler geldi.
Gece saat üçte kapılar yapıyor ya böyle don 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 don.
Abi bak. Şey yapsana. Lan şu cihazı kapatın.
Hasan koş kapat.
Ay cihazı. Asaf koş cihazı kapat. Babam açık.
Kapat lan.
Babam açık bırakmış. Asaf! Adil! Ali bunu kapatsana ya. Ben kapatacağım.
Kanka vallahi yok.
Hangisi?
Ya kanka.
Elif mikrofonun şeyini.
Ha.
Ben kapatacağım.
Evet. Ben kapatacağım.
Yani hayır ya. Başlamadı.
Merhaba.
Aya.
Arkadaşlar az önce bir ters tuttum. Ar ben <clears throat> Arkadaşlar az önce e, elektrikler çalıştı ve çok kötü bir şey oldu ama neyse. Evet çekiyorum.
Hadi bir açık kalsın. Bakayım.
Tatlım da.
Tamam.
Perfect.
Sakın kapat.
Ah.
Kapalı kapalı. Bak hadi.
Yapma. YouTube başlasın. Bak öyle yaparsan Elif.
Şimdi maç başlıyor.
Evet arkadaşlar YouTube başlasın. Woo!
Maç başlıyor. Kalelerinize git.
Ah!